Ee, burada günde beş altı saate yakın antrenman yapıyoruz. Bu çocuklarımız spor lisesinde öğrenci, aynı zamanda da büyük bir çoğunluğu Türkiye Olimpik Hazırlık Merkez Müdürlüğü'nde yatılı olarak spor yapıyorlar. Ee, bu işi sevdiğimizden dolayı sürekli olarak bu çocuklarla zaman geçiriyoruz. Dolayısıyla da e, bu başarıyı getiriyor. Ee, özellikle kar yağdıktan sonra işimiz zor olsa da işimizi sevdiğimizden dolayı eksi artı oluyor, kış yaz oluyor. Hiçbir şekilde bizi olumsuz bir şekilde etkilemiyor. Ha, zorlukları var mı? Var. Ee, antrenman yaptığımız alanlar e, sıkıntı oluyor mu? Oluyor. Ama belirttiğim gibi işimizi sevdiğimizden dolayı e, bunu profesyonel bir düşünce içerisinde halletmeye çalışıyoruz. Şimdi özellikle e, bir iki sporcumuza değinmek istiyorum. Mevlüt Aras e, geçen ay yirmi beş yirmi altı Aralık'ta e, Türkiye rekoru kırdı sekiz yüz metrede. Yıldızlardan büyüklere kadar olan, e, aynı zamanda basında fazla yer almasa da e, kendi yaş grubunda dünyanın en iyisi. Ee, ve özellikle bizim Kenya asıllı bir sporcumuzun rekorunu kırdı. Bu yönüyle de ne kadar büyük bir başarı oldu zaten ortada. Ee, Mevlüt çocuğumuz önümüzdeki ayın e, üçünde Ostrava'da e, ligde, Golden Lig'de yarışacak. Yani özel bir yarışmada, büyük atletlerin katıldığı bir yarışmada. Daha sonra da Mens ve Paris'te on on iki Şubat tarihleri arasında aynı şekilde yarışacak. Ee, diğer çocuklarımız da önümüzdeki hafta İstanbul'da yapılacak olan Türkiye Şampiyonası'nda ilimizi temsil edecekler. Orada birinci oldukları zaman e, Sırbistan'da yapılacak olan Balkan Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecekler. Ha, bunlar sadece birer aşama. Özellikle bizim en büyük hayalimiz bu çocuklarımızla birlikte olimpiyatlara gidebilmek, olimpiyatlarda final yarışmak, madalyalar almak bizim en büyük amacımız. Sürekli olarak da çocuklarımıza bunları aşılıyoruz. Bu özgüveni vermeye çalışıyoruz. Ee, bu yolda bayağı bir yol kat ettik. Çocuklar zihinsel olarak artık kendilerini yeterli hissediyorlar. Bu bizi çok e, mutlu ediyor. Bu özellikle ekip çalışması. Ekip çalışması olmadan zaten bu tür başarıların olması e, mümkün değil. Yavuz Hocam, İsmail Hocam, Cahit Hocam, Kadir Hocam, biz hepimiz bir ekibiz. E, günümüzün büyük bir çoğunluğunu belirttiğim gibi çocuklarla geçiriyoruz. Burada özellikle e, bir yere parantez açmak istiyorum. Bu çocuklar belirttiğim gibi Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezi'nde kalıyorlar.
Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezi'nde kaldıklarından dolayı e, bunlar genelde işte güney ilçeleri dediğimiz Karayazı'dan, Tekman'dan geldiklerinden dolayı orada yatılı olarak kalıyorlar. Bu başarının en önemli ayaklarından biri orada kalmalar. İşte orada fizyoterapistimiz var, masörümüz var. Özellikle orada e, müdürümüz her şeyimizle iyi bir şekilde ilgileniyor. E, Federasyon başkanımız aynı zamanda sürekli olarak bizimle ilgileniyor. Genç Spor İl Müdürümüz sürekli olarak antrenmanlarımızı takip ediyor. Herhangi bir sıkıntımız, problemimiz olduğunda anında bunları çözüyorlar. Özellikle burada okul spor, e, spor lisesine ayrı bir parantez açmak istiyorum. E, orada okul müdürümüz, mesai arkadaşlarımız bu çocukların başarılı olması için eğitim anlamında ne gerekiyorsa veya diğer konularda ne gerekiyorsa onları yapıyorlar. Teşekkür
Ben Mevlüt Aras, e, Milli Spor, Milli Takım sporcusuyum. E, yaşım on sekiz, Erzurumluyum. E, Erzurum ilçesinden Karayazı bölgesinde yaşıyorum. E, işte milli takım sporcusuyum. E, beraber işte bizim güzel takımımızla beraber güzel yaptığımız antrenmanlar var. Sürekli hep beraber günümüz e, neredeyse yirmi dört hep beraber geçiyor.
Hocam derecelerinden bahseder misin?
İşte bizim de
ederim. Mevlüt çocuğumuz şu anda sekiz yüz metrede en son yapılan yarışmada yıldızlardan, yani U on sekiz, U yirmi, U yirmi üç büyükler kategorisi dahil olmak üzere dört kategoride Türkiye rekoru kırdı. Aynı zamanda bu sekiz yüz metre branşındaki derecesi kendi yaş gruplarında dünyadaki en iyi derece. Bu yönüyle bile ne kadar başarılı olduğu ortada. O kendisini tekrar devam etsin Mevlüt. Hedeflerin.
İşte hocam e, bizim genelde antrenman yapma şansımız diğerlerine göre biraz daha zor oluyor. Bizim e, antrenman yerlerimiz diğerlerine göre çok daha zor oluyor. Kar yağıyor sürekli, sürekli onlarla başa çıkıyor, sürekli antrenman git gel bizim için çok zor oluyor. Ama biz yine ona rağmen e, bizim hedefimiz olduğu için e, her şeyi göze alıp biz yine bize verilen antrenmanı çıkartmak için e, ya, o, o sahaya çıkıyoruz. Hocam verdiği idmanları çıkartmak için yani bayağı bir emek sarf ediyoruz. Bizim hocamız da bizim yanımızda bulunduğu için ona da çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizim hedefimiz e, inşallah Rabbim nasip, nasip ederse iki bin yirmi dört olimpiyatlarında e, yarış koşabilmek. Hiç olmazsa yani kota almak en, en düşük seviye olarak, ama bunun daha iyisi de olabilir. O bize bağlı. Bizim çalışmamıza, bizim emeğimize, bizim verdiğimiz o azimlere bağlı. İnşallah çok güzel şeyler olacak. Biz buna inanıyoruz. Hocama da çok güveniyorum. Beraber bir yola, bu yola çıktık. Biz onunla da beraber bitireceğiz bu yolu.
Ben Ömer Faruk Bozdağ, Erzurum Karayazı'dan geldim. Burada buraya gelmemde en büyük yardımcı Cahit Hocam'dır. Burada Feyzi Hoca, Yavuz Hoca ve İsmail Hoca ile çalışıyorum. Bir de Kadir abimiz var. Yani bu derecemde çok yardımcı oldular. Yani U on sekiz Türkiye bin beş yüz rekorunu kırdım. Yani şu an çok zor şartlarda çalışıyoruz. Çünkü bir kapalı salonumuz yok. Kış, hava eksi on beş yirmi dereceleri buluyor.
Bir kapalı salonumuz olsa gerçekten daha iyi şeyler olacak. Çünkü gerçekten çok yetenekli sporcular var burada. Yani hocalarımız bize çok destek oluyor. Ee, bir kapalı salonumuz olsa çok daha iyi şeyler olacak. Yani benim de hedeflerim var. Bu sene Avrupa'ya gitmek istiyorum. Madalya getirmek istiyorum. iki bin yirmi dört olimpiyatlara hazırlanmak istiyoruz. Yani çok
Evet hocam,
Evet.
hedeflerimiz var.
ben öğrenciler.
Şimdi iki çocuğumuz da özellikle şu anki aşamada arkada görünen grupta da e, aynı şekilde olan çocuklarımız var. İlk hedefimiz iki bin yirmi dört olimpiyatlarında ülkemizi en iyi şekilde temsil edebilmek. Yani bu e, madalya neden olmasın? E, ülkemizin büyük bir çoğunluğu genç bir nüfustan oluşuyor. Gerekli şartlar yerine getirildiği zaman madalya olmaması için hiçbir sebep yok. Özellikle bir kapalı spor salonumuz olursa bu kapalı spor salonu kış aylarında elimizi çok rahatlatacağından dolayı, daha rahat ortamda antrenman yapacağımızdan dolayı bu başarımızı yüzde yüz etkileyecektir, yükseltecektir. Buradan e, özellikle yerel yönetimlere e, bir duyuruda bulunmak istiyorum, bir ricada bulunmak istiyorum. Böyle bir imkanı bize sağlarsalar e, bunun fazlasıyla geri dönüşümünü vereceğimizden emin olabilirler. E, Al yıldızlı bayrağımızı olimpiyatlarda dalgalandıracağımızdan zerre kadar şüpheleri olmasın.
İsmail Güzeloğlu, atletizm antrenörüyüm. Aynı zamanda Reşit Karabacak Spor Lisesi'nde beden eğitim öğretmeniyiz. İşte gençlerimize ne kadar faydalı olursak kendimizi o kadar çok mutlu hissediyoruz. Öncelikle hedefimiz Güney ilçesi oldu. Güney ilçesindeki çocuklarımız dün bambaşka şeylerle anımsıyordu. Şu anda ilçelerimiz atletizmin adeta Türkiye'deki temsilciler olmuş. Gençlerimizi atletizmle kazandırdık. Hepsini bir de e, vatan evladı olarak, kahraman olarak gösterdik. Şu anda e, geçmişteki altta gelen çocuklarımıza çok güzel örnek oluyorlar. Hepsi atletizme gelebilmek için e, veliler durmadan bizi arıyor. Hocam biz çocuklarımızı atletizmle kazandırmak istiyoruz. Burada çok güzel e, örnekler oldu. Karayazı, e, özellikle Karayazı ilçesi e, atletizmin Türkiye'deki bacası oldu, fabrikası oldu. Yani yerel yönetimin biraz daha bunları görmesi lazım. Dün neyle yargılanıyordu, bugün nasıl konuşuluyor, onu görmelerini istiyoruz. Ve ben de şunu eklemek istiyorum. Kesinlikle bize bir kapalı spor salonu lazım. Ee, politik, politikacı e, Erzurum'da uğraşanlara lütfen bize iyi bir salon.